O yazılanların sorumlusu en başta sensin biliyorsun değil mi? O arsayı benden habersiz satmakla beni sırtımdan vurdun.
Benim arsam.
Öyle mi oldu şimdi? Oğlunla arkamdan iş çevirmeseydin böyle rezil olmayacaktık. Ama umurumda değil. Gazeteciler bana sorsun yeter ki. Her şeyi anlatırım.
Neyi anlatacaksın? Bunca yıldır hala aile olamadığımızı mı? Oğlunu, karını, şirketlerini yönetir gibi yönettiğini mi? 34 senede 34 kuruşluk hatırım olmadı sende.
Dalga mı geçiyorsun sen be? 1 milyondan bahsediyorum. Ne 34 kuruş?
Efendim, misafiriniz var.
Kim?
Behlül Haznedaroğlu.
Adnan Bey söylediklerimi düşünmeye başladı demek ki.
Amcam buraya geldiğimi bilmiyor. Bilmesini de istemiyorum. Dünkü rezaletin sebebini doğrudan doğruya sizden dinlemek istedim.
Buyurun.
Habersiz geldiğim için özür dilerim.
Hilmi de düğüne davetsiz gelmişti. Önemli değil. Ben sizi yalnız bırakayım.
Dün olanlar neydi Hilmi Bey?
Lafı hiç dolandırmadan söyleyeceğim. Ben sizi uyarmaya geldim. Bu kadınlar çok tehlikeli. Melih Bey takımı diye boşuna demiyorlar. Çete bunlar, çete. Başta anası Firdevs tabii. Benim oğlumun başını yaktılar, şimdi sıra Adnan Bey'de. Sen akıllı adamsın Behlül. Peyker'den sıyrılmışsın bak. Amcana da mukayyet ol. O şimdi mantıklı düşünemez. Ayakları yerde değil onun. Nihat da öyleydi.
Peki.
Olanları bir bir anlat amcana. Bunlar analı kızlı soyar soğana çevirirler adamı. İlk sana yol görünür oğlum. Çırak çıkarsın sonra.
Anlattıklarınızı dinledim. Amcama da anlatacağım. Ama bu size hak verdiğim anlamına gelmiyor.
Direnmeyin. Sonra Hilmi Bey söyledi diyeceksiniz. Açın gözünüzü.
Senin ne işin var burada?
Dün olanların ne olduğunu anlamaya geldim.
Baba bir dakika.
Benim senin gibi bir oğlum yok. Söyledim, defol.
Allah aşkına böyle yapma.
Konuşalım lütfen.
1 milyonu getir ondan sonra.
Nihat.
Sakın daha fazla bu işe karışma Aynur. Gir içeri.
Ben karımı seviyorum. Onu kaybetmemek için böyle yaptım. Paranın her kuruşunu ödeyeceğim sana.
Arabayı da bırak. Senin değil o araba, şirketin.
Nihat. Bin arabaya.
Burnu sürtülsün. Onun iyiliği için yapıyorum. Göreceksin, yakında pişman olup dönecek.